Evet. Python genel tekrar yapacağız. Şimdi şöyle bir ana başlıklarımız vardı bizim, hatırlıyorsan. Şuraya bir üç e, tırnak atalım. Bir yazarak gidelim. İlk ana başlıklarımız neydi? Değişkenler değil mi? Değişkenler. Daha sonra ikinci olayımız koşullar diyebiliriz buna. Koşullar ya da operasyonlar, e, operatörler de diyorlar, mantıksal operatörler falan. Biz bunu şöyle bir başlığa ayırabiliriz. If, for gibi gidebiliriz. üç, üçüncü başlığımız metotlar, metotlar yani fonksiyonlar, fonksiyonlar. Bu üçü, üçünü tekrar edelim. Şimdilik yeterli. Bu durumları bir değinelim bakalım. Ee, böyle tek bir örnek şeklinde anlatacağım. Ee, tek bir örnek üzerinden değerlendirmesini yapacağız. Değişkenler neyimiz vardı? Ee, bizim tabi yazı tabanlı, sayı tabanlı değişkenlerimiz vardı. İşte integer, string, float, double, e, char bu türde vardı. Tabi Python'da neydi? E, tip tanımını yapmamıza gerek yoktu. Direkt değişkeni vererek e, bir değer belirleyebiliyorduk. Mesela a deyip e, eşittir on beş dediğimiz zaman bunun e, integer bir değer, yani tam sayı bir değer olduğunu Python kendisi algılıyordu. Yani şöyle yaptığımızda bunun bir tam sayı, mesela b deyip tırnakları attığımızda da bunun bir yazı tabanlı bir işlem olduğunu kendisi biliyordu. Ya da virgüllü sayı yaptığımızda bunun float bir değer olduğunu biliyordu. Değil mi? Bunda bir sıkıntımız yok. Şimdi şöyle bir şey yapalım başlangıç için. Biz klavyeden bir sayı isteyelim. Bu sayıya göre e, bir başlangıç noktası belirleyelim. E, işte klavyeden bir girilirse e, doğru, iki girilirse yanlış gibisinden bir e, değerlendirme yapabiliriz. Geldim. Sayı dedim. Eşittir int aç parantez input. Bu int input'u neden yazıyorduk biliyor musun? Sayı gir.
İnt'i sayı olduğu için yazıyorduk.
Evet, aslında konsolden yani klavyeden e, bir değer girildiği zaman e, bu string bir değerdir. Biz şu int kavramıyla bunu integer'a çeviriyoruz değerlendirme yapabilmek için. Geldim, if dedim, sayı ne yapalım mesela eşittir eşit eşit bir durumunda. Bir ise ne olsun? Print'le doğru yazsın, tamam mı? Doğru desin. Doğru.
Aksi halde, hatta buraya elif de yazayım. Sayıya iki girilirse eşit eşit, bunu da tekrar etmiş olalım. iki girilirse bir şey olacak. Print yanlış olsun. Else durumu var bir de, değil mi? Else az önce başımızı yakan print.
Evet.
Bak bende hiç ses çıkmıyor, gördün mü? Bu da hata olsun. Hata. Şimdi böyle bir programımız var. Çalıştıralım. Bizden bir sayı istiyor. Sayı ne diyelim? Mesela bir dedik. Doğru dedi bize. Şuraya çıktı. Bunda tamamız. Biz bir integer e, değişkene göre bir durum oluşturduk. Şimdi bizim for'umuz vardı ve bu e, for'u bu sefer if'in içerisine koyacağız. If'in içerisine koyduğumuzda ortalık biraz daha karışacak. Tabii Python'da hiyerarşi çok önemliydi. Boşluklar önemliydi. Neyin neyin altında olduğunu gösteriyordu. Yani şöyle bir şey var. Şu if'in bir boşluğu var ya şuradaki.
Evet.
Bu if'in altındaki, yani if'in e, bir olma durumundaki çalışan kodların hiyerarşisini gösteriyor. Şu an ben bunu tabii ki bozdum elimde. Şuradaki kısım çalışacak olan kısım. Budası elif'in altındaki iki olma durumundaki çalışacak olan kodlar. Bu Python bunu boşluklara göre belirliyor diyebilirim. Şimdi ben e, bir girildiği zaman doğru kelimesini beş defa yazdırmasını istiyorum ekrana. Ne yapacağım? If'in bir olma şartının şu hiyerarşinin altına bir tane for yazmam lazım. Geldim buraya, for dedim. For ne yapıyordu? Benden buraya bir tane sayı istiyordu. In diyorduk. Sonra ne diyorduk?
Evet.
Range. Evet. Kaçla kaç arasında dönmesi gerektiğini. Buraya tek rakam da verebiliyorduk. Mesela beş diyebiliriz direkt. Daha sonra iki noktayla kapatıyoruz. Bu sefer e, if'in hiyerarşisi altından for'un hiyerarşisinin altına geçti. Yani şu print kelimesi bir tık içeride olması gerekiyor. Tab tuşuyla sekiz karakter boşluk verdim. If, if'in altında for, for'un altında print. Bu basamakla bunları e, biz belirliyoruz. Yani benim buraya yazacağım bütün kodlar artık for'un içinde yer alacaktır. Şuraya yazarsam if'in içinde, for'un dışında yer alacaktır. Mesela buraya ayrıyetten bir kelime yazdırabilirim. Print diyelim. Burası if'in, if'in, if'in bir olduğundaki yeri. Ama for dışında. For dışında. Okey.
Okey.
Orada çalışmış olsun kendi çapında. Geldik şöyle print dedik. Şimdi ee, bizim tabii bir de neyimiz vardı? While'ımız vardı değil mi? Elif iki girildiği zaman bu sefer şey olsun.
Evet.
Yanlış kelimesini while'la döndersin. While ne yapardı? While arkadaşımız bize dışarıdan bir tane sıfırdan başlayan değişkenle başlatabiliriz. Mesela f koyalım ismini. Eşittir sıfırdan başlasın bu arkadaş. Daha sonra while diyorum. While buraya şartımı yazacağım. F küçük beş olduğu sürece dönsün. Değil mi?
Evet.
Daha sonra ne yapacaktık? Şuraya bir tık verelim. Bu while'ın altında şöyle bir kavram yapabiliriz. F artı artı çalışmayacaktır. Neydi bunun karşılığı? Artı eşit bir.
Sıfır mı?
Bir bir artmasını istiyoruz.
Hmm, evet.
<laughs> Okey miyiz?
Okey.
Hatta da bir kere dönsün yeter. Bir çalıştıralım bakalım ne oldu kodlarımız. Şurayı kapatayım şöyle. Şunu da ekran dar olduğu için geçmiyor. Çalıştırıyorum. Sayı gir. iki gireceğim hata vermesi için. Tamam, iki girdim, bakayım ne oldu. Yanlış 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 dedi. beş defa. While'ı unutmuşsun gibi bir his oluştu içimde.
Evet. <laughs> While'ı şeyde biliyorum.
Yani.
JavaScript'te.
Yani diğer dillerde de aynı şekilde mesela C plus plus'ta yazarken e, F artı artı diyebiliriz. Problem olmaz. Bunda mesela F artı artı çalışmıyor.
JavaScript'te de artı eşittir.
Artı eşittir bir değil mi? Mesela C plus plus'ta biz direkt artı artı yaptığımızda e, şey olabiliyor. Bir bir dönebiliyor. Burası okey değil mi? Bunda sıkıntımız yok.
Okey hocam. While'ı da anladım.
E, While'ı da tekrar bir gözden geçirmiş olduk. Takıldığımız noktalar şu hiyerarşilere dikkat ediyoruz, dikkat ediyoruz, dikkat ediyoruz.
Evet.
Şimdi bizim tabii ki şöyle bir şeyimiz de vardı. Ee, bunların yanına şuraya bir şey daha ekleyelim. Diziler.
Evet.
En sevdiğimiz diziler. Yerli yabancı diziler. Array'ler.
Çok seviyorum.
<laughs> Şöyle bir şey olsun. Bizim, e, hemen geliyorum buraya. Sebzeler. Standart şaşmaz dizilerimizden birisi. Patato. Patato. Üşenmeyeceğim. Domato. Başka. Salato. <laughs> Meyveler eşittir. Geldim buraya. Açtım. Ee, limo. Yo, bu sefer üç harfli mesela. Lim.
<laughs> Lon.
Por, por, R,
Ley.
Nar. Tamam. Okey. Şimdi burada sıkıntımız yok değil mi? Dizilerimizde dizileri hatırlıyorsun zaten. Bol bol yaptık. Bunda problem olmayacaktır.
Hatırlıyorum hocam. En çok onları hatırlıyorum hatta.
<laughs> Bunların şeyi çok ya. Hani angaryası çok olduğu için ee, maruz kalma oranı arttıkça öğrenme kolaylığı da artıyor yani.
Evet.
Yani if'in yani yaza yaza ya ama şöyle şöyle yaptık diye şey oluyor.
Bir de nefret ediyorum öyle bir şey.
Şimdi bu doğru kelimesi yazsın, tamam mı? Doğru kelimesi beş defa yazacak ya.
Evet.
Bu for'un içerisine bir de mesela bir yazıldığı zaman sebzeleri ekrana döndüren bir tane for each yapısı oluşturacağım. Yani for yapısı oluşturacağım.
Evet. Range yerine meyveler yazıyor.
Hatta şöyle buna süs de yapayım da birkaç tane. Doğru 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 çıksın. Doğru doğrudan sonra e, bak dikkat et, for içinde for yazıyorum ha. Şey yapmıyorum.
<laughs> Muhteşem.
For içinde for bu sefer böyle katman katman gidecek. For yazdım buraya S diyeyim mesela. Burada sebzeler dönsün. In sebzeler. Bir de yazarsın.
Print S.
Nasıl?
Print S diyor.
Aynen öyle. Şunu aldık. Buraya print. Bu sefer S diyeceğiz. Dikkat edersen basamak basamak gitti bak. Burada bir şey yanlış yazdım. Ne gözümden kaçtı? Bir şeyi gözden kaçırıyorum ama.
Yine uymadı mı acaba hocam?
Yok yok. Ee, şurayı tekrar print'e çalışması lazım bu. beş defa dönecek. Ha şeyi yapmışım ya. Of, print'in altına yazmışım. Şöyle olacak. Bak hiyerarşi gözden kaçmama sebep oldu.
Şeyler.
Ee, bu for'un altındaydı. Ben tutup print'in altına yazmaya çalıştım. Orada bir sıkıntı oldu. Burası tamam değil mi? Basamağımız gayet iyi gidiyor. Gelelim elif'in içerisine. While'da da aynı şekilde şuraya gelip bir for daha oluşturabilirim. Ee, geldim for. Buna da M diyelim. M in meyveler. Hop nokta bitirdik. Print M. Tamam mıyız?
Tamamız.
Çalıştırıyorum. Bakalım ne olacak. Sayı gir. Bir girelim bakalım ne olacak. Açayım şöyle. Gördüğün gibi e, doğru yazdı. Her defasında bir tane okuttu. Doğru yazdı. Böyle böyle bir şey çıktı. Şekil şemal. Döngüleri de hatırlamış olduk.
Evet. Bir tek while'ı unutmuşum.
Şimdi, evet. Şimdi gelelim asıl olaylara. Metotlar.